Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu Yıldız. Bugün sizlerin karşınıza <laughs> böyle çıktım. Direkt duraktayım. Nagihan'ı bekliyorum. Bugün Nagihan'ın doğum günü. Geçen haftadan öyle ayarlamıştık. Buluşalım falan diye, bir şeyler yapalım diye. Planlar Kadıköy'e gidip biraz yine <laughs> cıpta cıpta böyle bir kopacağız. Kop kop yapacağız. Bakalım. İlk önce kuzenine gideceğiz Maltepe'ye. Orada biraz dinleneceğiz. Zaten adım adım sizlere çekerim. Bugün cumartesi. İş yerinde hazırlandım falan. Anca çıktım, anca yetiştim. Ama yine de Nagihan'dan önce geldim. Bakalım, beklemedeyiz doğum günü kızını. Bugün nasıl geçecek? Yine güzel ve eğlenceli bir gün olacağını düşünüyorum. Takipte kalın. Videoya geçiyoruz. Evet, baby'imle buluştuk. Yemekler yenildi.
Evet.
Alışverişler yapıldı.
Yapalım.
Ya gitti paralar. Ama daha yeni <laughs> aklıma geldi açmak açıkçası videoyu. Şimdi artık yavaştan çıkış yoluna doğru gidelim.
Bu tarafta.
Ki sonra bu taraftan mı aşkım? Yani işte. <laughs> Artık biz karşıya geçeceğiz daha.
Evet. Maltepe'ye gidiyoruz.
Ne kadar daha yolumuz var?
Bir saatlik toplam.
Bir saat daha yolda geçecek.
Evet.
Bakalım. Ay.
Ben doğru tarafa biniyorum herhalde.
Hala uzun yolculuğumuz devam ediyor diyeceğim.
Ha, değil, bilmiyoruz.
Bilmiyor muyuz buna? Niye?
Boşaltın diyor. Bak, yolcu almayacak.
Buna bilmiyor muyuz? Aa, yolcu alınmıyor. <laughs> Hala oturmaya devam. O kadar güldük ki arkadaşlar, yani sormayın.
Bakınız simsiyah, tren bozuldu.
Aynen. Yani bir gün genelde biz buluştuğumuz zaman yani çok şeysiz, ne diyorlar ona?
Hı.
Sorunsuz bir günümüz geçmez. Ama onunla da dalga geçeriz.
Evet.
Her türlü dalga geçeriz. Bakalım bugün ne gibi aksiyonlar bizi bekliyor.
Bakalım diğer tren nasıl gelecek?
<laughs> Bakalım.
Yanarak geliyor.
O da yanarak geliyor. Evet, pastamızı hazırladık. Şimdi Nagihan'ı bekliyoruz. Hızlı hızlı mumlarımızı da yakıyoruz. Hadi Özgeciğim. Çok heyecanlı.
Evet. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Nagihan.
Sizi seviyorum. Benim pastam.
Gel sen buradan üfle istersen. Şöyle.
Nereden üfleyeyim?
Şöyle karşıya geç, seni buradan çekelim bence daha iyi.
Evet.
Sizi çok seviyorum.
Biz de seni. <laughs>
Şimdi gene dileğimi diliyorum.
Nice mutlu yıllar inşallah hayatım. Her şey gönlünce olsun.
Amin, hep birlikte.
<laughs> 18'lik çıtırım ya.
İyi ki doğdum ben. Teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Evet. Yavaştan hazırlanıyoruz. Tabii kendimi çekemiyorum. Şöyle. Kızımız. Parti kızı, bir bak bakalım. Dur. Işığı yakmam lazım. Bir dakika. Vay. <laughs> Oldu. Evet, evde başladık.
Hepsini aldırma.
Sende kalsın sonunda, sen sarıl, o sana sarılmazsa, sen unut, unutmazsa.
<laughs> İspanyol.
Prensesler hazırlanıyor.
Bardasınız siz.
Oo, daha biz çıkacağız, geleceğiz de.
Oo. Ha, geleceğiz Allah nasip ederse.
Beklesin. <laughs>
Bekleyin. Geliyoruz. Hadi görüşürüz. Nasıl aşağısı? Aşağıda mısınız? Adem aşağıda mısınız?
Peki kanki, bu pavyon gibi minibüsü çekmeyelim mi? Hani YouTube kanalımızda olmasın mı?
Yok ya.
Ya biz minibüste yani yolculuk ederken bile bu kafaya girebiliyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Alttan bir müzik verirse direkt koparız. Evet. Kadıköy'e ulaştık.
Ne oldu şimdi?
Şimdi mekana doğru ilerliyoruz.
Ben aşağı iniyorum.
Evet, misafirlerimiz de geldi. Ortam bu.
Anam babam bunlar bir kalemde bir ben yaptım. Her yerde sen varsın, unutamam. Kim bilir kimler var şimdi kalbimde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Seni içime çektim bir nefeste. Yürek. Nagihan'ın da doğum günüymüş bugün, bir alkış istiyoruz arkadaşımıza. Mutlu yaşlar.
İyi ki doğdun aşkım.
Yapacaksın bunları soktu yüzüme.
Allah! Çok iyi ya.
Yalan sana.
Sen söyle. Haydi. Bir sevgilim olsa
Giderim balayına.
balayına.
Bir de bekarsam giderim alayına. Söyle söyle. Alayına. Alayına. Ah bir de bekarsam. Alayına. Alayına. Bir sevgilim olursa giderim balayına. Alayına. Bir de bekarsam giderim alayına. Alayına.
Life is real test. Ama demiyorum pes pes pes. Hadi rest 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 rest.
Dönüp bak yok yapma shit fresh. Gel bak gör my life is real tough. Ama demiyorum pes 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 pes.
Şu gömleğe sabit attım. Olmadı sen en sonunda farklı bir gün bir gün attım. Şaka yapardım artık sana misal. Bakarken sana diyemedim ay. Konuşmak yok ay bakışalım ay. Endişmek kolay kolay.
Sürekli duman bana. Harmanım içmedim. Benim her türlü ayrı bir zevk. Geleceğim geleceğim gelecek. Seni istiyorum yanımda her gün, bu durum beni mahvedecek. Seni kötüleyip kafamın içine giriyorlar ama vermiyorum prim hiçbirine. Kokunu duyunca yanıma gelip yalanla nasılsın diye soruyorlar, diyorum iyi. Geldikleri yere gönderiyorum hep. 200 kupon sol dolu cep. Parayı senin için harcarım ya da seni sevdiklerim halinde tek. Her gece gizlice koklamıyorum üstüne başka çiçek. Ama sen başka dudaklara değil dönüyorsun, bu durum beni mahvedecek. Hadi gel benim al resmini çek. Beni çek çek beni çek beni çek. Yan yana o kadar iyi duruyoruz ki bizim adımıza kimse yapmalı. Sürekli duman bana, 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 sürekli duman bana. Harmanım içmedim 10 gündür, bu durum beni mahvedecek.
Senden daha özel.
Kimselere bakmadım, kimseyi tanımadım.
Senden daha güzel.
Bundan sonra yok hiçbir şey, yok, yok, yok. Bir derdim var, bir derdim var, bir derdim var. İçimde.
İçimde.
Çok teşekkür ederim. Derdini al da gel. Bu evrende bir tozsun, kahvesini unutsun, haydi gelişini. Topla gel, haydi gelişin, hepsini al da gel. Mazi kalbinde varsa,
Ne varsa haydi gelişelim. Allah, ortam coştu. Yani ne kadar rock da dinleseler çifte telli insanlarıyız, görüyorsunuz. Bu da ne kadar club kızı olsa da yine çifte telline göbek atıyor. <laughs>
Yeter naz
Hadi kızım hadi.
yeter naz eyleme bana da, yeter naz eyleme bana, aşık oldum gülüm sana.
Haydi.
Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Beni gören deli olmuş sanıyor. Hazır mıyız? Ölümde ayrılamam ya senden. Beni gören deli olmuş sanıyor. Ölürüm de ayrılamam ya senden. Ölürüm de ayrılamam ya senden.
Ay arkadaşlar çok erken bitti. Saat 1.30 biz çıktık. Şimdi Kadıköy sokaklarında club arıyoruz. Bildiğimiz kadarıyla yok. Bir ses gürültü bir şey duyarsak eğer gireceğiz. Ama duymazsak artık go to the home yani. Başka yapacak hiçbir şey yok. Şu an yürüyoruz öyle dışarıda. <laughs> İpini koparmış. <laughs>
Ha.
Kanki bulalım bir yer. Böyle olma.
Yok yok.
Oynayamadık ya.
Yok ki hiçbir şey yok.
Oynayamadık Özgeciğim lütfen. Buralar senin hayatım.
Yok vallahi ben de yeni taşındım.
<laughs> Ben de yabancısıyım.
<laughs> Ben evde <laughs> bulamıyoruz. Yok hiçbir yer.
Yok.
Biliyorum, burayı bilmiyorum.
Sanki bir de ben Kadıköy'e hakim değilim bak.
Olmuyor böyle lütfen.
Şey konusunda, kulüp konusunda hakim değilim.
Sora sora Bağdat bulunur demişler kanki. Bence sormalıyız.
Şurada bir tinerci
<laughs> Bir tinerci varsa o kesin bilir.
<laughs> bilir.
Paramızı da alıp üzerimizde. Tinerci bile.
Günaydın.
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 <laughs> Şimdi kahvaltı
Faslındayız.
Anca kendimize gelebildik. Tipimize bak, gözler şişmiş vesaire.
Ama yine erken uyandık. Güzel uyandık gene.
<laughs> Çok güzel uyuduk gerçekten arkadaşlar. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Sonra plan kuracağız. Bakalım ne olacak.
İstiyorsan buraya şey yapabilirsin rahat rahat.
Ha, buraya koyalım, hep beraber yiyelim.
Şişi. Şuşi söyledik arkadaşlar.
Rahat olun.
<laughs>
Şuşimiz geliyor. Onu da çekeriz şimdi bak. Şuşi.
Çekiyorum şu an hayatım.
Ha. Şuşi yiyemezsiniz. Herkes yiyemez.
<laughs> Ateş pahası, herkes yiyemez.
Herkesin ateş pahası. Paramız var.
Yiyoruz.
Huzurumuz var. Parayı bastırdık aldık.
<laughs> Aynen öyle.
Sonra eleştirsinler videonu.
<laughs> Sonra herkes yazacak ne kadar görgüsüzsünüz.
Herkes
Ne yapalım?
Şimdi bunları şöyle dizeyim, fotoğrafını çekelim.
Canımız istedi. Aynen öyle. Evet. Özgeciğim şimdi bir tanıtım yapalım. Bu Kaliforniya.
Aynen ama tam emin değilim. Şu Philadelphia olması lazım. Şunun adını hatırlamıyorum.
Şunu sevdim arkadaşlar. Bu güzel. Bu çok çiğ geldi bana. Sevmedim çok. Şimdi bunu deneyeceğim. <laughs> İlk defa deniyorum. Yani aradayım. Daha karar veremedim.
Söylüyorum hemen. Hemen söylüyorum. California Roll, Ebitan Roll, Philadelphia dediğin gibi.
Bu Philadelphia, bu Evita.
Bu Ebitan'mış.
Okey.
Aynen. Bir bardak Ben beğendim.
Bakalım en son konuşacağım. Sen beğendin ama ben şunun için no.
Ben ikisini de sevdim.
Bu da iyi değil. Çiğ balık sevmiyormuşum ben.
Hı hı.
Ben bunu anladım.
Evet.
Bana bu koku çok ağır geldi.
Hı hı.
O balık kokusu.
Hele ki normal sushi de daha çok dip kokuyor. Hani etrafı koyu renk.
Oh. No. Bunlar da yosun olduğu için mi bu koku var? Bana çok böyle yoğun yoğun koku
Evet, bak şu var ya, şu var.
Bunun içinde de var yosun ama.
geldi.
Hepsinde yosun var.
Yosun var.
Aa, yok arkadaşlar.
Bu neden hoşuna gitti Duygu'nun?
Böyle midem kalktı.
Bu kızarmış gibi.
Bu kadar para verip ben bir daha yemem. <laughs> Bunun.
Patates.
Öyle pahalı, öyle pahalı. Bir crop almış.
Evet, sahile gidelim dedik. Böyle bir caddeden geçiyoruz. Biraz da mağazalara bakarız. Sonra bir deniz havası alalım diyoruz. Yine alışveriş yapmıştım. Battaniye örüyordum da arkadaşlar ipimi bulamıyordum. İpimi buldum, çok mutluyum. Şimdi de bir yandan böyle sivit mivit bir şeyler alıyoruz. Güzel ama cadde, sevdim. <laughs> Ucuz da arkadaşlar. 40 liraya etek var. Pantolonlar 60 lira. <laughs> Bakın cadde çok güzel. Şöyle bir yer. Mahallenin muhtarları buralarda çekilmiş. Çok da güneş vuruyor. Tam gözükmüyor ama. Millet vallahi havayı güzel buldu. Herkes dışarıda.
Burası güzel ya. Burada miting olmuştu. Mitinge gelmiştik. Ben hiç Maltepe'ye gelmedim diye düşünürken sonradan yürürken mitinge geldiğimi hatırladım. Düt düt. <laughs> Ay bizim keyfimiz. <laughs>
Yaparken şurada bir video çekmemişim. Ha. Telefonum kaldı o şeyde.
1500 tane fotoğraf çekildikten sonra şöyle sahilde yürüyelim. Artık biz gidiş dönüşe dönmemiz lazım. Çünkü yolumuz çok uzun. Yazın buralar çok güzel olur ya. Buralarda aynen. Kanki buralarda da fotoğraf çekiliriz. <laughs> Buraya geliyoruz yazın bir daha. <laughs> İstanbul'un kedileri. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, artık dönüş yoluna geçtik. Kıyafetlerimi değiştirdim, böyle uygun bir müsait bir yer bulup artık geçelim. Uzun bir maraton bizi bekliyor. Ben direkt buradan kapanışı yapacağım. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Güzel iki gün dolu dolu iki günümüz geçti. Bunu da kendime bir anı olarak depolamaya bırakıyorum. Sizler de bu videoyu izleyip beğendiyseniz yorumlarda da buluşursak çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.